Aktardın ama ben bunun doğrusunu bilmek istiyorum. Bana doğrusunu anlatır mısın? Mesela baktığında aynı şeyi söylüyorsun. Ee, ama yalan söyleme daha tokat atar gibi, daha incitir gibi olduğu için e, daha yumuşatılmış haliyle ne yapacakmışsın? Ee, bana doğrusunu anlatır mısın? Ya da bunun doğrusunu bilmek istiyorum gibi daha yumuşak, karşımızdakini daha kırmadan, korkutmadan. Özellikle bayan arkadaşlarım çok yapıyor bunu. Yalan söyleme. Sen çok yalan söylüyorsun. Şimdi bakıyorsun danışmanlıklarda, böyle ikili ilişkilerde bu diyalog çok fazlasıyla var. Yalan söylüyor işte, hep bana yalan söylüyorsun falan. Ha, gerek yok. Ama hayatım ben doğrusunu bilmek istiyorum. Ee, yani sonuçta yanlış bir şey de yapmış olsan bana doğrusunu anlatır mısın? Bak yapacağın şey bu kadar. Adamın zaten sana doğruyu söyleyesi varsa söyleyecek. Ama yok, adamın sana doğruyu söyleyesi <laughs> yoksa sen ne yaparsan yap söylemeyecek. Ne yapacaksın? Gururunu kendinin de onun da kırmayacaksın, incitmeyeceksin. Çünkü hani bu kadar söylemden sonra, bu kadar hakaret cümlelerinden sonra tekrardan gel sarılalım biz işte hiçbir şey yokmuş gibi davranalım diyorsun ya. Emin ol o öyle olmuyor. O bir yerlerde kalıyor. Bilinç altında böyle örtü altında kalır gibi kalıyor. Sonra bir gün pat diye bir yerden patlak veriyor. Anlaştık mı sayın arkadaşım? Yalan söyleme. Bana doğruyu söyle. <laughs> Bağırarak değil de ben bunun doğrusunu bilmek istiyorum. Bana doğrusunu anlatır mısın? Yani bu kadar. Hem de ne yapmış olursunuz? Bu sizin açıkçası kendi kalitenizi, kendinize olan saygınlığınızı, saygınızı, duruşunuzu ne yapar? Sağlamlaştırır. Benden söylemesi. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Yalansız bir dünyada, yalansız ilişkilerde inşallah. Kolay gelsin hepinize. Hoşça kalın.